Çok şükür jerseylerimiz geldi. Burada saman tozları bunlar. Zorlu bir yolculuk, meşakkatli bir süreçten sonra jerseyleri getirdim. Ama yani böyle baktığında durum tamamen bu şekilde sosyete kızın şehir hayatını bırakıp köye gelmesi gibi bir durum oluştu. Ne yemesi, içmesi köy şehirdeki gibi, ne yaşam şartları şehirdeki gibi. Yani bunlar o kadar güzel şeylerle besleniyorlardı ki. Buraya gelince sapa samana mahkum oldular yani. Tabii ki e, gerekli şeyler neyse onları alacağız. Allah nazardan saklasın. Güzel ineklerimiz Amerikan Jersey. Bunu köye satmaya çalışacağım. Ank şeye, Koçhisar'a. İnşallah olur diyelim. Hayırlısı.